Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Ben Brawl Stars videolar atmaya tam bir sene önce başladım. Ve bir sene önce başladığımda ilk attığım videolardan bir tanesi oyuna eklenmesi gereken 10 kostümdü. Ve bu video kanal yeni olmasına rağmen izlenmişti o zamanlarda. Ve de güzel bir içerik sonuçta, 10 tane kostüm tasarımı gösteriyordum size. Ve biliyorsunuz ben de günlük 2 tane video attığım için bugün arkadaşlar oyuna eklenmesi gereken 10 tane kostüme bakacağız. Belki 20 tane kostüm bile olabilir. İnanılmaz kostümler var. Ve bu kostümlerin oyuna gelme ihtimallerine bakacağız. Çünkü o videodaki bazı kostümlere benzeyen şeyler oyuna eklendi. Mesela Horus Bo, Şeytani Bo gibi kostümler oyuna eklendi. Ve de bu videonun benim için bir önemi var. Bu video ilk çektiğim videolardan bir tanesi olduğu için güzel bir beğeni sayısı bekliyorum arkadaşlar. Normalde öğlen attığım videolara 40.000 beğeni anca geliyor. Akşam attığım videolar daha çok izleniyor nedense. Fakat bugün sizlerden inanılmaz bir iyilik istiyorum arkadaşlar. Öğlen attığım bu videoya 40.000 beğeni istiyorum. Çünkü akşamki videolar hep geliyor. Öğlen çekeceğim bu videoya gelecek mi cidden bilmiyorum. Biliyorsunuz günlük 2 video atıyorum ayın 4'üne kadar ve bu da beni zorluyor. O yüzden 40.000 beğeni bana büyük bir moral olur. Yaklaşık bir haftadır 2 tane video yapmaya çalışıyorum sizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz videonun başında oyuna bazı kostümler gelmişti fikir olarak ve bu kostümler oyuncular tarafından oluşturulmuştu ve bu kostümler oyuna eklendi ve eklenen kostümler aslında şu şekildeydi. Şurada ekranda Cadı Şeli kostümünü görüyorsunuz. Şimdi oyuna girelim. Oyunda Cadı Şeli kostümü nasıl gözüküyor? Buna bakın arkadaşlar. Witch Shelly, Witch cadı demek. Bu Cadı Shelly kostümü yaklaşık 2 sene önce oyunda bir fikir olarak oluşturulmuş zaten. Bir oyuncu bunu yapmış ve Supercell bunu çok beğenmiş. Onu çok az bir şey değiştirerek, hatta bayağı bir değiştirerek Cadı Shelly kostümünü oyuna getirmiş. Yani aslında sizin yaptığınız kostümler, siz de kostüm yaparsanız Supercell bunları değerlendiriyor arkadaşlar. Ve de gördüğünüz Horus Bo kostümü. Horus Bo kostümünü çoğunuz biliyordur. Bende de var. Horus Bo kostümünün şekli şu an şu şekilde. Hatta sol üstte tıklarsanız Supercell Make kostüm, yani oyuncular tarafından yapılan kostüm olduğunu görebilirsiniz. Ve bu kostümün ilk yapıldığı şekil şu şekilde arkadaşlar. Yani bu kostüm oyuna gene eklendi oyuncular tarafından. Fakat Supercell bunu çok az bir şey değiştirdi. Oyuna optimize etti ve bu şekilde ekledi. Yani bu şu an izleyecekleriniz kostümlerin çoğu oyuna 2 sene sonra, 1,5 sene sonra eklenebilecek kostümler. Yani sen bu videoyu bir sene sonra izliyorsan bu videodaki bazı kostümlerden bir tanesi oyuna eklenmiş olabilir. Fakat şu an bu kostümlerin hiçbir oyunda ekli değil. Benim demek istediğim buydu. Şimdi ise kostümlere bakalım. Arkadaşlar ilk kostümümüz inanılmaz bir karakterden geliyor. Hatta bu kostümün de bir hikayesi var. Ki büyük ihtimalle bu kostüm oyuna eklenebilir. Nedeni de şu. Şu an karşınızda 8 biti görüyorsunuz. 8 bitin gizli oyunu vardı biliyor musunuz? Hatırlayanlar vardır. Project Laser diye gizli oyunu vardı. 8 bitin üstünde 8 kez tıklayınca girebiliyordunuz. Fakat bu oyun sonradan kaldırıldı. Ayrıca bu oyunda 8 bitin kullandığı uzay gemisine göre 8 biti bir kostüm tasarlamışlar. Ve 8 bitin karşınızda uzay gemisi 8 bit ya da böyle roket 8 bit, Project Laser 8 bit gibi bir ismi olabilir bu kostümün. Bildiğiniz roket var arkasında ve 8 bit bildiğiniz Project Laser'deki gibi. Fakat sanki etrafına karton çekmişler. Normal 8 bit kostümünde kartondan bir şeyler eklemişler. Gözlük yapmışlar, boyamışlar az bir şey ve de Şimdiki 8 bit kostümünü çok az değiştirerek Roket 8 bit kostümünü çıkartmışlar. Arkası da şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Baya güzel bir kostüm olmuş aslında. Gelme ihtimali cidden yüksek olan kostümleri koydum. Sen bu videoyu izliyorsan bu kostümlerden bir tanesi oyuna eklenebilir. Ve de biliyorsunuz oyunda şu an komik bir karakter var. Kendisi Albay Ruffs oluyor. Colonel Ruffs. Hatta ben de bu karakter için arkadaşlar gittim köpek maması yedim. Köpek maması videomu izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. Albay Ruffs için hemen kostüm fikirleri gelmiş. Ve ilk kostüm fikri Postacı Ruffs diye. Köpeklerle posta kutusunun ne ilişkisi var diye soracaksanız köpekler böyle kağıt getirmeyi çok seviyor. O yüzden Albay Ruffs'a Postacı Ruffs kostümü fikri gelmiş ve bu kostüm oyuna eklenebilir. Albay Ruffs'ın böyle süperi yukarıdan posta bırakıyor. Posta bırakırken hasar veriyor. Arkadaşlar oyunda belki de en fazla kostümü olan karakter Carl. Benim bildiğim Mortis şu an en fazla kostümü olan karakter. Tekil olarak bakarsanız Mortis. Fakat Carl'a halen inanılmaz kostüm fikirleri geliyor. Carl'ın orijinal kostümünün bir takım değiştirilmiş halini bir kostüme çevirmişler. Carl'ın şu an bende 4 tane kostüm var ve 4 kostümü de inanılmaz kostümler. Özellikle Leonard Carl kostümünü ben çok beğeniyorum. Fakat normal Carl kostümünün tepesine bir pervane geçirip Carl'ı helikoptere çevirmişler. Ve Carl'ın şu anki sürdüğü vagon bir helikoptere dönüşmüş ve oradaki şeyler helikopter kafası gibi olmuş. Bu eklenirse çok garip olur. Çok da komik bir kostüm aslında. Yani güzel bir kostüm. Gelirse oynanır aga. Ve gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyunda artık bildiğiniz gibi yıldız puanları alabilen bir Carl kostümü daha vardı. Şu an yok fakat böyle Kaptan Carl kostümüydü. Karanlık Lord Carl kostümü, öyle bir şey vardı. O kostüm de eklendiyse yani Carl'a bir sürü kostüm gelebilir. Arkadaşlar Mario'yu bilenler bilir. Mario'nun arkadaşı var Luigi diye. Mario'nun arkadaşı Luigi'nin Luigi olmasının bir sebebi var. Çünkü Lou geçiyor içinde. Peki Lou'ya Luigi kostümü gelirse ne olur? Baya güzel şeyler olur. Şu an Lou'yu görüyorsunuz. Lou'ya G ekleyeceksiniz. Luigi olacak ve şöyle bir kostüm gelecek Lou'ya. Mario'daki kostüm de şu şekilde. Mario'daki Luigi bu şekilde. Oyundaki Lou bu şekilde ve Luigi olacak. Yani anlatabildim mi bilmiyorum fakat baya güzel bir kostüm fikri. Bunların hepsini bu arada Reddit'ten aldım. Reddit'te girip siz de bakabilirsiniz. Bu kostüm de güzel bir kostüm fikri. Kafasında L harfi var. Baya güzel aslında Supercell keşke bunları bir yarışma düzenlese tekrardan. Bu kostümler oyuna eklense, özellikle bu Luigi kostümü çok güzel. Bence eklenebilir. Şimdi diğerine bakalım. Baya güzel bir kostüm ya. Arkadaşlar oyunda son zamanlarda inanılmaz derecede fazla oynanan kostüm Edgar var. Edgar'la ilgili bir kostüm fikri var. Çünkü neden bu kostüm fikri var? Bu sezon uzay sezonu. Star Savaşları sezonu. Ve Star Savaşları olduğu için çoğu karakteri uzay kostümü temasını getirmeye çalışıyor bazı oyuncular. Ve Edgar'ın uzay temalı kostümü de karşınızda arkadaşlar. Edgar'ın şu ana kadar hiçbir kostümü yok. Ve Edgar'a kostüm gelirse uzay Edgar'ı, Space Edgar diye bir kostüm gelse inanılmaz olur. Çünkü şu an zaten Brawl Stars'ın uzay teması var. Ve de bu kostümü de yapıştırırlar yanında. Ya, tadından yenmez arkadaşlar. Bu kostüm inanılmaz bir kostüm. Böyle uzay Edgar kostümü bayağı inanılmaz olur. Bence etkilenebilir. Fakat bu sezonda eklenmese daha da hiç eklenmez arkadaşlar bu kostüm. Yani eklenecekse bu sezonda eklenmeli. Şimdi Diğer bir kostüme geçelim. Şimdi size göstereceğim kostümler arkadaşlar oyunda en fazla oyuna kostüm kazandıran kişiden gelmiş kostümler. Mesela Cadı Shelly'yi yapan adam da bu kostümleri yapan kişi ve de Horus Bo'yu yapan adam da aynı kişi. Ve bu adam gitmiş Frank'e de bir kostüm tasarlamış. Ve aranızda Clash Royale oynayanlar bilir. Clash Royale'de kral vardır. Clash Royale'deki kralı almış, Frank'e uyarlamış. Ve karşınızda Kral Frank kostümü var. Ve bu kostümün oyuna eklenmesini ben halen çok yüksek olarak görüyorum. Belki Clash Royale'in 7. senesi, 6. senesi, 5. senesinde özel Brawl Stars Clash Royale'e bir kıyak olsun diye bu kostümü ekleyebilir. Çünkü bu kostümü yapan adam oyuna iki tane kostüm önceden ekletmiş bile. Çünkü kendisi inanılmaz bir kostüm tasarlayıcısı. Ve de şu an karşınızda Kral Frank var. Frank elinde balyozunda böyle böyle şeyler tutuyor, kuleler tutuyor. Sakalları var, böyle tacı falan var. Böyle garip bir Frank kostümü olmuş. Ve de bildiğiniz Clash Royale'deki krala benziyor. Bence bu kostümün gelme ihtimali oldukça yüksek. Bu kostüm eklenirse çok güzel şeyler olabilir arkadaşlar. Şimdi ise diğer kostüme geçelim. Yine Clash Royale'den, çünkü Clash Royale'den olmasının sebebi Clash Royale'in yakın zamanda 5. veya 6. senesini kutlayacak olması. Büyük ihtimalle 6. senesini kutlayacak, emin değilim. Belki de Brawl Stars cidden Clash Royale'e bir kıyak geçebilir. Ve de biliyorsunuz Brawl Stars'ın Leon karakteri var. Çoğunuzun sevdiği bir karakter. Leon böyle gizemli bir karakter. Daha doğrusu böyle kendini göstermeyi sevmeyen bir karakter. Bu karakterin aynısı Clash Royale'de mevcut. Clash Royale karakterin ismi Haydut. Clash Royale Haydut Brawl Stars'taki Leon'a eşdeğer. Peki bu ikisini karıştırırsak Haydut Leon kostümü gelirse ve bu kostüm de karşınızdaki gibi olursa nasıl olur? Manyak olmaz mı arkadaşlar? Leon böyle bir lollipop taşıyor gene. Kafasına böyle yeşil bir şapka geçirmiş ve Haydut'a dönüşmüş. Bence bu kostüm daha güzel olurdu oyuna eklense ve de Clash Royale ile Brawl Stars'ın arasını birazcık daha birleştirebilirlerdi. Ve ben bu kostümün cidden gelmesini istiyorum. Cidden çok güzel kostümler var arkadaşlar. Ve de oyunda kostümü en az olan karakterlerden bir tanesi Spike diyecektim. Fakat Spike'a sonradan kostüm eklendiğini unuttum. Spike'ın şu an 4 tane kostüm var. Ve yeni gelecek kostümden beraber 5 olacak. Bende 3 tane kostüm mevcut. Yeni gelecek kostümden beraber 5 olacağı için Spike bir efsanevi karakter ve de Supercell'in en sevdiği efsanevi karakterlerden bir tanesi. Çünkü ilk efsanevilerden Spike arkadaşlar. Ve de Spike'a dondurmacı Spike eklense şöyle bir kostüm olabilirmiş o da. Dondurma Spike, Ice Cream Spike, dondurmacı Spike diye bir tane kostüm. Böyle gördüğünüz gibi dondurma fırlatıyor. Kafasında dondurma külahı var. Böyle dondurma kaşığı var. Garip bir Spike kostümü. Eklenirse güzel olur ve de ama ekleneceğini zannetmiyorum. Clash Royale'i ben zamanla çok seviyordum. Çok oynardım. Ve de Penny'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Brawl Stars'taki Penny'yi biliyorsunuz. Peki Brawl Stars'taki Penny'nin Clash Royale'deki Silahşör'e benzediğini biliyor muydunuz? Clash Royale'deki Silahşör'le Brawl Stars'taki Penny'yi karıştırırsanız Silahşör Penny kostümü ortaya çıkıyor. Ve de Silahşör Penny kostümü baya güzel bir kostüm aslında. Tam Penny'nin yüzüne de uygun bir kostüm. Tam Penny'lik bir kostüm. Bayağı beklenme ihtimali çok yüksek. Cidden bu kostümün eklenme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi taretini topa çevirmişler. Clash Royale'deki topu almışlar, buraya getirmişler.
İnanılmaz güzel olur. Bu kostümlerin eklenmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin de kostümünüz varsa bana bunları ulaştırın bir şekilde arkadaşlar. Bir mail falan atın sizde kostümünüz varsa. Şimdi ise arkadaşlar biraz korkunç gideceğiz. Biliyorsunuz oyunda El Primo maske takıyor. Ve de 13. Cuma oyunundan 13. Cuma'daki karakteri alırsak ve 13. Cuma El Primo diye bir tane kostüm yaparsak karşınızda böyle korkunçlu maske takan ve de katile benzeyen bir El Primo kostümü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve de El Primo kostümü bu gelir mi? Gelmez. Çünkü bu oyun birazcık böyle tatlış bir oyun. Çocukların da oynadığı bir oyun olduğu için ama belki gelebilir. Supercell'in işi gücü belli olmaz ama gelirse güzel olur. Ve de hoş bir kostüm aslında. Böyle 13. Cuma El Primo bayağı hoş bir kostüm. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Bu akşam detay videosu geliyor çünkü oyunda gene ilginç detaylar buldum. Çünkü oyuna Albay Ruffs eklendi. Albay Ruffs geldiği için bugün bir detay videosu yakışır arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Çok ciddiyim bu konuda bu arada. Çok samimi söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.